Rica ediyorum sizden, ya siz sesinizi kesin ya da ben sizi yayından alacağım.
Biliyorum. Sizin Almanlarla nasıl çalıştığınızı biliyorum. Eğer sesimi kesmezsen tartışalım.
Arkadaşlar lütfen Savcı Sayan'ı yayından alın.
Basın özgür değil sloganları atarak algı operasyonu yürüten Okyanus medyasında sansür canlı yayına yansıdı. Mirgün Cabas canlı yayında kendisini eleştiren AK Parti milletvekili adayı Savcı Sayan'ın önce sesini kıstı, ardından da yayından aldırdı.
Bugüne kadar hiç de öyle iyi ve saygıdeğer bir profil çizmediniz.
Duracak mısın? Beni Kılıçdaroğlu'yla mı karıştırdın? Ben Türkiye sevdalısı bir insanım.
Türkiye sevdanızı alın o zaman, çok güzel yeni partinizde kanıtlayın.
Mirgün Cabas, sen beni durduramazsın. Metin Uçan, Mirgün Cabas.
Ama bunu davet edildiğiniz yerde ev sahibine hakaret ederek yapmayın.
Sizin Türkiye için neler yaptığınızı biliyorum. Sizin Türkiye'nin aleyhine neler çevirdiğinizi biliyorum.
Şimdi de rica ediyorum sizden, ya siz sesinizi kesin ya da ben sizi yayından alacağım.
Sizin Almanlarla nasıl çalıştığınızı biliyorum. Eğer sesimi kesmezsen tartışalım.
Arkadaşlar lütfen Savcı Sayan'ı yayından alın.
AK Parti'den İzmir Milletvekili adayı olan Savcı Sayan, CNN Türk'te yayınlanan Her Şey programında Mirgün Cabas'ın konuğu oldu. Programda sorularını yanıtlayan Savcı Sayan'la Mirgün Cabas arasında tansiyon bir anda yükseldi.
Herhalde benim dönüşüm Sayın Kılıçdaroğlu'nun cemaate yaklaşması kadar keskin bir dönüş değildir. Paralel örgüte yaklaşması kadar keskin bir dönüş değildir. Sizin medya grubunun, Türkiye CHP'nin sizin medya grubunuzun eline geçeceğini bildiğim için biraz da ondan da dolayı hıncımdan ağlıyordum. Yani eğer ben Baykal orada giderse bir gün bizim parti...
Nasıl olmuş o iş Savcı Bey? Savcı Bey şimdi bir dakika, lütfen ithamlarımızı ölçülü olalım. Ve burada birbirimizi kırmak üzerine yayına davet edildiğiniz yerde lütfen bir dakika.
Siz de ölçülü olacaksınız efendim, ölçülü karşı...
Lütfen yayına davet edildiğiniz yerde asgari etik kurallarını çiğnemeden birbirimizle muhatap olalım.
Yani sizin gibi konuşmak zorunda değilim.
Savcı Sayan tartışma sırasında Mirgün Cabas'a şehit edilen savcı Mehmet Selim Kiraz'ın rehin alındığı esnada attığı tweet'i hatırlatınca ortalık karıştı. Mirgün Cabas gazeteciliği bir kenara bıraktı ve Sayan'a canlı yayında cevap verdi.
Beni çok sevdiklerinden, övdüklerinden falan değil.
Şahsiyetiniz, siyasi kimliğiniz, siyasette tuttuğunuz ağırlık, siyasette kapladığınız ağırlık ülkede herhangi bir kişinin nifak sokması için işe yarayacak bir ağırlık değil.
Böyle bir yayın için çağırdıklarını biliyorum.
Öncelikle isterseniz bunun bir farkına varın da. Siz yanaştığınız partide İstanbul'da, İzmir'de 7.
Vallahi
sıradan aday gösterilmiş bir insansınız. Yani eğer bu kadar makbul bir insan olsaydınız sizi 7. sıraya koymazlardı herhalde, değil mi? Yani eğer böyle saygısızca konuşacaksanız bunun da cevabını alırsınız.
ben zaten sizden çok makbulum. 7. sıra benim nöbet yerimdir.
Mirgün Cabas çözümü Savcı Sayan'ı yayından almakta buldu ve canlı yayını tek taraflı olarak kestirdi.
Aleyhine neler çevirdiğinizi biliyorum.
Şimdi de rica ediyorum sizden, ya siz sesinizi kesin ya da ben sizi yayından alacağım.
Sizin Almanlarla nasıl çalıştığınızı biliyorum. Eğer sesimi kesmezsen tartışalım.
Arkadaşlar lütfen Savcı Sayan'ı yayından alın.
Olayın ardından Savcı Sayan A Haber canlı yayınına katıldı ve yaşadıklarını anlattı.
Onlar beni oraya bir kumpasa getirmek için, Kılıçdaroğlu'na İzmir'de verdiğim rahatsızlıktan dolayı beni itibarsızlaştırmak için böyle bir kumpas kurdular. Ama onlar şeytani oyunlarına karşı ben Allah'a inançlı bir insan olduğum için ben doğruları kafamın içindekilerini söyledim. Onların zoruna gitti. Son sorularını duymadığım kuraklık sesimi de kestiler.
Dolayısıyla benim sesimi kıstılar, Mirgün Cabas'ın sesini yükselttiler. Çok demokrat olduklarını falan söyleyen bu yayın grubu böyle bir şey yapıyor. Ben orada içimden gelen doğruları söylemeye çalıştım.
Mirgün Cabas, savcı Mehmet Selim Kiraz'ın şehit edildiği gün skandal bir tweet atmış ve bu eylem nasıl biterse bitsin çıkarılacak tek ders var. Çocukları vurmayın, annelerini yuhalatmayın demişti. Skandal tweet büyük tepki çekmişti. Doğan grubu da tepkiler üzerine Cabas'ı uyarmak zorunda kalmıştı. Cabas da kısa süre sonra o tweet için özür dilemişti.
Kesmezsen tartışalım.
Arkadaşlar lütfen Savcı Sayan'ı yayından alın. O ölçüde eğer şey yaparsanız.
Efendim siz doktor değilsiniz, benim durumumu teşhis etmek niye bu kadar sizi ilgilendiriyor? Çünkü siz bu yayın grubu olarak bugüne kadar Türkiye'nin birliği, beraberliği için hiçbir çaba sarf etmediniz ki. Ne zaman ki bir nifak sokmak için işinize bir şey geliyorsa onu değerlendiriyorsunuz. Beni de onun için çağırmışsınız ama ben o çağırdığınız insanlardan değilim. Gittiğim her yerde aynı konuşurum. Dolayısıyla ben gelirken bile Aydın Doğan grubunun beni çağırmasının sebebi beni çok sevdiklerinden, övdüklerinden falan değil.
Savcı Bey, sizin şahsiyetiniz, siyasi kimliğiniz, siyasette tuttuğunuz ağırlık, siyasette kapladığınız ağırlık ülkede herhangi bir kişinin nifak sokması için işe yarayacak bir ağırlık değil.
Böyle bir yayın için çağırdıklarını biliyorum.
Öncelikle isterseniz bunun bir farkına varın da. Siz yanaştığınız partide İstanbul'da, İzmir'de 7.
Vallahi
sıradan aday gösterilmiş bir insansınız. Yani eğer bu kadar makbul bir insan olsaydınız sizi 7. sıraya koymazlardı herhalde, değil mi? Yani eğer böyle saygısızca konuşacaksanız bunun da cevabını alırsınız.
ben zaten çok makbulum. 7. sıra benim nöbet yerimdir. Ben Türkiye'nin savcılarından sonra Berkin Elvan için attığınız tweet'i bildiğim için sizin ne kadar makbul olduğunuzu biliyorum. Dolayısıyla benim makbuliyetimi ölçecek kadar bir makbul adam olmadığınızı biliyorum.
Ha bunu söylemek için zahmet edip de yayına gelmeseydiniz, sizi davet ettiğim zaman o zaman bunu telefonda konuşsaydık.
Sayın Cabas. Sayın Cabas, siz de zahmet edip çağırmasaydınız.
Bunu Türkiye'nin önünde yapmakla gerçekten bir şov yapmak niyetinde olduğunuz anlaşılıyor.
Ben sizin ne kadar makbul bir insan olduğunuzu biliyorum.
Ama bunu bana söylerseniz de ağzınızın payını alırsınız.
Ben sizin Türkiye'yi ne kadar karıştırmak istediğinizi biliyorum. Sizin Doğan grubunuzu biliyorum.
Bu terbiyesizliği de sizinle daha fazla sürdürmeyeceğim.
Sizin manşetlerinizi biliyorum.
Çünkü sizin yaptığınız şey davet edildiğiniz yerde ev sahibine hakaret etmek.
Cebindeki duruşunuzu biliyorum. Siz Türkiye düşmanı yayın yapan bir kuruluşsunuz.
Bunun da üstelik yaptığınız şeylerin en ayıbı olduğunu söyleyemem.
Beni niye çağırıyorsun o zaman? Beni çağırıp susturacak mısın?
Bugüne kadar hiç de öyle iyi ve saygıdeğer bir profil çizmediniz.
Beni Kılıçdaroğlu'yla mı karıştırdın? Ben Türkiye sevdalısı bir insanım.
Türkiye sevdanızı alın o zaman, çok güzel yeni partinizde kanıtlayın.
Mirgün Cabas, sen beni durduramazsın. Metin Hoca, Mirgün Cabas.
Ama bunu davet edildiğiniz yerde ev sahibine hakaret ederek yapmayın.
Sizin Türkiye için neler yaptığınızı biliyorum. Sizin Türkiye'nin aleyhine neler çevirdiğinizi biliyorum.
Şimdi de rica ediyorum sizden, ya siz sesinizi kesin ya da ben sizi yayından alacağım.
Sizin Almanlarla nasıl çalıştığınızı biliyorum. Eğer sesimi kesmezsen tartışalım.
Arkadaşlar lütfen Savcı Sayan'ı yayından alın. Teşekkür ederim.